Allah Allah. Bas. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün Remzi Eren karşınızda süper bisikletiyle sizle bir konuşma yapacağız ve bu bisikletim benim bozuldu arkadaşlar. Bisikletim bozuldu. Bak arkadaşlar, şimdi ben bununla spor yapıyorum arkadaşlar. Böyle döndüre döndüre bacak mekanizmaları çok güzel çalışıyor arkadaşlar bak. Tıngır tıngır çalışıyor. Vallahi herkes bunu evine alsın. Çok ucuz bu. Sokakta bisiklete binemiyor musun? Utanıyor musun? Ben utanmıyorum. Sokakta bisiklete de biniyorum. Bazı insanlar sokakta bisiklete binmeye utanıyor. Ama yemin ederim en kaliteli spor bisiklet sporu arkadaşlar. Vallahi bisiklet sporu bak. Böyle böyle yaptığım zaman nasıl çalışıyor adam bunlar? Bak bacaklar çalışıyor arkadaşlar. Yani sporun kralı bisiklettedir. Neyse onu geçelim şimdi. Arkadaşlar benim bisikletim bozuldu ya. Bu çok güzeldi böyle. Buradan ayar yapıyorduk. Bak görüyor musunuz bak. Buradan ayarlıyordum. Ona göre sertleşiyordu, yumuşuyordu, sertleşiyordu, yumuşuyordu. Fakat bisiklet bozuldu. Ben de bir karar verdim. Bakalım bu bisikleti tamir edebileceğim mi? Sökeceğim mi? Bak boş dönüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak hiç sıkı olmuyor. Şimdi bunu buradan düğmeye böyle çevirdiğim zaman sertleşiyordu bu. Şimdi sertleşmiyor. Boş. Şimdi ben bunu sökeceğim, tamir edeceğim. Belki evinde böyle bisikleti olanlar varsa, onların da başına böyle bir olay geldiyse siz de yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu sökeceğim. Bakalım nasıl sökeceğim, nasıl edeceğim. Öyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Spor, bisiklet sporu yapın arkadaşlar. Bisiklet sporu yapın. Çok önemli. Vallahi koşmadan boşmadan en kalitelisi bu spor. Bu bak, bunlar çalışıyor ya. Çok güzel oluyor, boşluk veriyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bunu sökmeye başlıyorum. Bakalım sökebileceğim mi? Tamir edersem tamirden sonra da ayarlı ayarlı yine bisikletime bineceğim ve burada çekeceğim. Bisikletimizi şöyle yatırdık yere. Bakalım bakalım bir de bir de burada görünüyor. Bir de burada görünüyor. Görünüyor. Şu vidaları bir sökeyim bakayım ben şimdi. Şu vidaları bir sökeyim arkadaşlar. Vidaları söküyorum arkadaşlar. İyi, kolay dönüyor. Yıldız tornavidam yokmuş ama idare eder. Bundan da idare eder. Onu söktük. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi vidaları söktük. Şimdi çıkartma operasyonuna geldik. Bakalım nasıl sökeceğiz bunu. Bunları şöyle bir, vallahi hem video çekiyorum elimle hem de şey görüyorum. Şimdi bu kapakları çıkartacağız. Bakalım nasıl çıkartacağız. Bunları böyle çevirdiği zaman çıkar bunlar. Şöyle çevirelim. Bakalım bir, he bak içi çıktı piyasaya arkadaşlar. Gördünüz mü? Vallahi buldum bak. Merkezi buldum. Evet, içi çıktı. Şimdi bu niye böyle boşta dönüyormuş? Bak he, burada lastikler falan var arkadaşlar. Şimdi bunu Çevirdiğin zaman bu lastik yerinden çıkmış. He, bak arkadaşlar görüyor musunuz bak. Lastik yerinden çıkmış. Heh. Arızayı buldum. Bu lastik yerinden çıkmış. Şimdi bu lastiği buraya oturtturacağız. Oturtturacağız ve bu lastik buraya gevşek geliyor arkadaşlar bak. Tabii gevşek geldiği için bunu sıktırmamız için bir düşünce yapacağım bakayım. Şimdi bir bakayım bakalım bunu nasıl sıktıracağız. Bak bu boş biliyor musun? Buradan çıkmış yerinden. Tabii bak. Lastik boşanmış bu. Bu boşanmış arkadaşlar. Bu boşandığı zaman da bu tabii bak boş dönüyor. O lastik buna bir fayda etmiyor. Zımbırtıyı çevirelim bakalım. Yayı. Şu lastiği bu şey gerdiği zaman bu bunu gerdiriyor. Bunu çevirdiğin zaman bak. Evet bu yay bunu gerdiriyor arkadaşlar. Böyle böyle sıkınca boşandırıyor. Ama bu sıkamıyor bunu bak. Evet. Bak sıkamıyor. Bu boş. Boş. Bunun yayını biraz bunu biraz şuradan bunu biraz sertleştirmem lazım benim arkadaşlar. Dur bakayım yapabileceğim mi? Evet arkadaşlar bunun bu ayar yeri buradan kırılmış bu. Şimdi ben buna burada bir film yapacağım. Bu telle melle bir şeyle sıktıracağım ben bunu mecburen. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Burası kopmuş, kırılmış bu. Bu kırılmış. Ama buna teknolojide çare bitmez. Ben şimdi buna bir filmlere uyduracağım bakalım. Buradaki vidasını söküyorum arkadaşlar. Bak buradaki o kırılan şeyin şu vidayı sökeceğim. Bakalım bu vidayla buraya bir şeyler uydurabileceğim mi? Deldim buradan arkadaşlar. Şimdi oraya böyle ayarladım. Sertledim, deldim. Şimdi buna vidayı takacağım. Gördüğünüz gibi vidayı taktım. Şimdi bu vidayı sıkacağım arkadaşlar burada. Güzel sıkacağım bunu. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bak. Sertleşti. Alet sertleşti. Şimdi buradan bunu istediğimiz zaman gevşetebiliriz. Bak buradan gevşetebiliriz. Deminden sıkmıyordu bu. Bak şimdi gevşiyor arkadaşlar. Şeyimiz çalışmaya başladı. Sıkmak istediği zaman da böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Çekiyor. Evet. Şimdi bu paneller sertleşsin arkadaşlar. Sertleşmeyince bu sporun bir faydası olmaz. Şimdi bunu böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi bir de şunu şöyle sağlamlaştırmak için şöyle bantlayacağım. Ve aletimizi kapatacağım. Yeni baştan deneyeceğiz. Bakalım sertleşmiş mi, sertleşmemiş mi? Evet, güzel montajını da yaptık.
Buradaki alet bozukmuş arkadaşlar. Bu alet bozuldu. Şimdi bu alet bozuk diye gidip böyle aletleri çöpe atıyorlar arkadaşlar. Atmayın. Elinizden gelir bak. Bunu yapamayacak bir şey yok. Gördünüz mü? Sertleşti. Demin bomboştu. Kemer yerinden çıkmıştı. Kemeri yerine oturtturduk. Kemeri yerine oturttuk. Şimdi aletimizi toplayalım. Bir kere daha binelim bakalım nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, aletimizi topladık gördüğünüz gibi. Şimdi bir kere daha binelim, deneyelim. Bakalım pedallarımız sertleşecek mi, sertleşmeyecek mi? Onu bir çözelim. Karaman Hanım gelir misin bir saniye?
Bak eliniz kirletmiş bak.
Evet gel bakayım. Al şu kamerayı. Ben şimdi bisiklete bineceğim. Aynı bir şey. Evet arkadaşlar, bisikletimizi yaptık. Bakın şimdi gevşek arkadaşlar. Pedalımız gevşek. Şimdi bakalım ne olmuş. Bak pedalımız gitgide sertleşiyor arkadaşlar. Orası gerildi ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pedalımız sertleşti. Yumuşaklık gitti. Artık bu çalışıyor arkadaşlar. Bak pedal sertleşti arkadaşlar. Şimdi sert hareket yapabiliyorum. Demin ne yapıyordum? Patır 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 çeviriyordum. Bak şimdi pedal veya sert oldu. Sonuna kadar aldım sert. Şimdi gevşetiyoruz arkadaşlar. Eğer yumuşak binmek istiyorsan tabi buradan yine ayarlıyorsun. Bak pedal gitgide yumuşuyor arkadaşlar. Gördünüz mü bak. Çevirdim mi yumuşuyor. Bak. Şimdi deminki gibi oldu. Boş oldu arkadaşlar. Boş spor yapıyorsun. Ama şimdi yokuş yukarı çıkmak istiyorsun değil mi? Yokuş yukarı çıkmak istiyorsun dediğin zaman bunu buradan sıkıyorsun. Bak her sıktığında pedal sertleşiyor arkadaşlar. Sertleşiyor. Bak. Sonuna kadar geldi mi beyaz sertleşiyor. Böyle biraz da güç vermiş oluyorsun arkadaşlar böyle. Kuvvet verdiğin zaman daha şey oluyor. Bak gıcır gıcır da ses geliyor. Duyuyorsunuz bilmiyorum. Bak gıcır gıcır ses geliyor. Evet arkadaşlar, bisiklet tamir videomuzda bu kadar çektik. Kameramana teşekkür ederim. Çok güzel çekmişsin inşallah. Eline sağlık. Bütün arkadaşlarıma selam hello. Bisiklete binin. Sporun kralı bu. Sporun kralı. Bisiklete binin. Görüşmek üzere. Bay bay.